Kolay gelsin hanımlar. Tığla yapılan yazma modeli anlatacağım sizlere. İlk önce başlarken örümcekle başlayacağız. Orta boy bir örümcek yapıyorum. Sık iğne ile kapattım örümceğimi. Tığımın üstüne iki kere doladım. bir, iki ve üçüncü zürafaya geldim. İlk önce bir ilmek çektim. iki ilmek, iki ilmek, iki ilmek çekiyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum. İpimi uzattım. Yaprağımızı yapacağız. Bir ilmek alıyorum. Zincirle kapatıyorum. İpimi uzatıyorum. İpi aldım. Zincir yaptım. İpimi uzattım. İpi aldım. Zincir yapıp ipimi uzattım. Bunu on kez yapacağız. altı, dokuz ve on. Şuradaki ipimizi tutuyorum elimle. Bir kere hepsini birden çekiyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiriyorum tığımı ve bir kere de kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Arkasını çeviriyorum. dokuz tane toplam olacak. iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buradan sık iğne yaptığımız, örümceği kapattığımız yere tığımı battım ve zincirimi sık iğne ile kapatıyorum. Çevirdim. Bir tane zincir çektim. Ve buraya dokuz tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuyu Dokuzuncu sık iğneme şurada tepemize batıyorum. Ve dokuz. Bir tane zincir çektim. Orta boy örümcek yapıyorum. İpimi aldım. Sık iğne ile kapatıyorum. Üçüncü zürafama geliyorum. Bir, iki, üç. Sık iğne ile kapatıyorum. İlmeğimi uzattım. Örümcek için bir ilmek alıyorum. Tığımı geçiriyorum. Şuradaki ipimin içinden geçirip sık iğne ile kapatıyorum. Tığımın üstüne iki kere doladım. Bir, iki, üçüncü zürafama geldim. Önce bir ilmek, iki ilmek, iki ilmek ve iki ilmek. Bir tane zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Zincir çekeceğim, ilmek aldım, zincir çektim, ipimi uzattım. İlmek aldım, zincir çektim, ipimi uzattım. Bunu on kez yapıyoruz. Ve on. Hepsini birden çekiyorum. Buradaki ipimi içinden geçirip bir kere de çekiyorum. Çeviriyorum. dokuz tane zincir olacak toplamda. dokuz. Örümcek yaptığım yerdeki sık iğnemin içine batıyorum ve zincirimi sık iğne ile kapatıp bir tane zincir çekip çeviriyorum. dokuz tane sık iğne yapıyorum zincirimin üstüne. Ve dokuzuncuyu tepesine batarak tamamladım. Bir tane zincir çekiyorum ve orta boy örümcek yapıp kapatıyorum. <clears throat> Modelimizin, oyamızın alt yeşili bu şekilde devam ediyor hanımlar. Şimdi renkli ipimi alacağım.
İpimi bir kere şöyle doluyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Burada ilk baştaki sık iğneme geldim ve tamamladım. Çektim ipimi. bir, iki, üç zincir çektim. Tığım üstüne bir kere aldım. Yanındakine geçiyorum. bir, iki. dört tane zincir çekiyorum. Bu araya araya geçirdim ve kapattım. Tığımın üstüne bir kere alıyorum. Sık iğneme batıyorum ve iki kere de çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Trabzanın arasından geçirdim, ilmeğimi aldım. Sık iğne ile zincirimi kapatıyorum. Her birine devam ediyorum. Görünüşü yarım daire şeklinde oluyor. iki de çıkardım. bir, iki, üç, dört. Zincirin bir tane tığımı aldım. iki de çıkardım. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Hemen temizleyelim. Ve yakacağım. Oyamız bu şekilde devam etmiş oluyor hanımlar. Kolay gelsin. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.